Hepinize merhaba. Bugün sizlerle Pokemon kartı açacağız. Bakın burada Pokemon kartı var. D N R'dan aldım. Şansımızı bulduk. Normalde olmuyor. Kapıyorlar. Şu, bak şu he şöyle. Şimdi Fusion Striker yirmi dört karttan oluşuyor. Çevirdim. Ee, evet. Quarter Touch and Me Me al. <laughs> Pardon. Pikachu var şurada. Şimdi açacağız arkadaşlar. Ama geç açmadan önce videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, so- sonra da e, e, bugün uçağa biniyorum. Değil mi Elif teyze? Bugün uçağa biniyorum. Ee, e, yarın da İstanbul'dayım. Ondan sonra e, <laughs> nereye gidiyorsun? <laughs> Şeye gidiyorum pardon. Ondan sonra Arnavutluk, sonra Montenegro. Yani uzun bir süre gene video yok. Ee, en son vlog videosunu e, ben bile daha izlemedim. <laughs> İzleyeceğim sonra. Ee, şimdi açalım hadi bakalım. Evet, hadi bakalım. Şimdi nasıl açıyorduk? Hmm, evet, şuradan açıyoruz herhalde. Ama evet, makas gerekiyor. Ben makas bulup geliyorum. Çok dikkatli olmalıyım. Çünkü bıçakla açacağım. Makas bulamadım. Hadi bakalım. Arkadaşlar bıçakla açarsanız falan kesici aletlere dikkat edin. Batar bir yerinize. Korku korku açıyorum. Şu an elime batar diye. Evet, açıyorum. Evet, burayı açtım. Hadi bakalım açalım. Ne geliyor? İnşallah arkadaşlar Pikachu gelmesin. Zaten Pikachu'm var. Gelse de bir şey olmaz. Evet, burada gördüğünüz gibi. Hemen şöyle açalım. Evet, ters geldi. Evet, sırayla bakacağız. Bakalım ne geliyor. İlk olarak bıçağı kaldıralım. Gider zaten video bitince açacağım. Evet. İlk olarak ne geliyor? Buradan. Evet, ilkini aldım. Bakalım ne geliyor. Açtım. Oo, V kart geldi. Regieleki. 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 Geldi iki yüzlük V kart. İlk baştan harika bir başlangıç yaptık. Oo, bu arada kart harika. Ne diyor? yüz saldırısı var. otuz, evet yüz otuz tamam. Evet. Like wow. Evet. Enerji topu atıyor. Bunu kaldık. Evet. Sıradaki kartımıza geçelim. Ne geliyor? Oo, bu da V kart değil. Pardon, V kart değil bu.
Destek kartı bas, basic. Bunun kartı daha iyi. Bayağı iyi. Pasiman, Pasiman geldi. Goril geldi bir tane. Bunu da koyalım. Bir tane V kart, bir tane basic geldi. Sıradaki kartımız. Evet, yüz yirmilik geldi. Stage bir. Medicam. Evet, Stage bir. Bir tane atlamış hale. Bir tane koala maymun birleşimi. Sonra da bu olmuş. Ne vuruyor? Artı seksen. Chakra. Awakening. Vigos Kick. Tamamdır. Bunu da koyduk. Sıradaki kartımız. Toplam yirmi dört kart var. Ne geliyor? Stage bir geldi yine. yüz otuzluk geldi. Bayağı iyi kartlar geliyor. Glail. Evet, neymiş? yüz otuz artı altı altmış. Vay. Bites altmışlık. Alev, alev uzatıyor. Big Mouth yüz otuz artı. Tamamdır. Bu da iyiymiş. Bu arada fark ettiyseniz ışıklı ışıklı böyle terince yansımadan. Evet, sıradaki kartımız ne geliyor? Oo, oo, V kart geldi. V Max. Oh ma, ne? <laughs> Gerçekten mi? üç yüz yirmilik geldi.
İlaçları
İnanamıyorum arkadaşlar ya. V Max Rayquaza geldi. üç yüz yirmilik. Gerçek bu arada. V Max Dynamax'in V Max, evet. Bunu da koyalım şimdi. Harika bir kart geldi. En iyisi bu üç yüz yirmilik. Tamamdır. Bunu açalım. Ne geliyor? Oo, yüz doksanlık V kart geldi yine. O Master V. O Master V. Harika bir kart, yüz doksan. Harika kartlar geliyor. Bunu da koyalım. Sıradaki kartımız neymiş? Hadi bakalım. Gene V kart iki yüz yirmilik Regirock. Regidrago. iki yüz yirmilik. Bu arada Pokemon'ların ismini yanlış söylüyorsam yorumlara yazın doğrusunu. Evet, hadi bakalım. Evet, V kart geldi. Toplam bayağı bir V kartımız oldu. Sıradaki kartımız neymiş? Açtık. Stage bir geldi, yüz yirmilik. Fusion Braviary. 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 Braviary, he, tamam. Harika kartlar geliyor. Mint Ben seksen. Harika. Sıradaki kartım, Allah. Bir tane kartım düştü. Bakalım. Aa, gördüm ama kartı. Evet. Bu geldi. V kart geldi.
Az önceki kartla aynı mıydı bu? Bakalım hemen. Arkadaşlar iki tane aynı kart geldi galiba. İkisi de iki yüz yirmilik, ikisi de V kart. E, Regidrago, Regidrago. Evet, ikisi de aynı. Gene aynı kart geldi. Sadece biraz farklı. Hepsi aynı vuruyor, evet. Vuruşları falan hepsi aynı. Bunları koyalım böyle. Sıradaki kartımız gene V kart Blaziken iki yüz on, harika kart. Muhteşem kartlar geliyor. High Jump Kick elli, Free Spin iki yüz on. Harika. Sıradaki kartımız gelsin. Gene V kart. V kart doluyor bugün. Skuntank. Pardon, Sto-, Skuntank. Pardon. Evet, doksanlık, evet harika, doksan vuruyor. iki yüz onluk kart. Harika kartlar. V kart doldu bir sürü. Bunda ne çıkıyor? Aa, gene aynı şey. Aynısı geldi. İlk başta çıkanlardan aynısı. Bir bakalım ona da. Aynısı geldi. Bakın. <laughs> Aynısı geldi. Hız kesmeden devam ediyoruz. Son bayağı az kart kaldı. Ne geldi? Aa, gene aynısında geldi. Pasiman geldi yine yüz onluk. Bunu da koyalım. Evet, ne geliyor? Ne geliyor? Ne geliyor yine? Medicam geldi. Medicam. Gene aynısı geldi. Aa, aynısı gelip duruyor. Heh. Buradan ne çıktı? Gene aynısı geldi. Aynı gelenleri risk geçelim. Direkt mesela direkt şöyle bakalım. Oo, iki yüz seksen. Uf, çok iyi. Lugia V-Star. V kart V-Max de değil, V-Star. Harika. V-Max daha iyi de. iki yüz seksenlik harika kart. Sıradaki kartımız. Uuu, Serperior. Serperior. V kart. Basic ama bu da. iki yüz onluk. Biraz iyi vuruyor ama gene az canı var. Az canı var. Bu da fazla iyi değil. İyi ama yani. Bu ne geldi? Anam, eşya geldi. yüz seksen eşya değilmiş, pardon. <laughs> Pokemon pardon. Şey, Unown. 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 Uno pardon, Unown diyorum ya. Uno. Unown. Evet, Unown. Har yüz seksenlik. Abi bu Pokemon mu yoksa eşya mı? Yorumlara yazın. Bence Pokemon, evet. Bence Pokemon bu. Evet, sonra bakalım ne geldi. Aa, evet. Friends Galar geldi. Strainer bu. Super Porter. Bunu şuraya koyalım. Bu geldik.
Ar Armaldo. Arma Aa, Armaldo. Stage iki. Oh my gosh. Oh my god. Stage iki yüz elli fazla vurmuyor. Fazla da canı yoktur. Ama fazla canı vardır. Ay vuruyor yine de. Hadi bunu da koyalım. Hadi bakalım. O gene V kart geldi. Basic geldi bu da ama. yüz seksenlik artı seksen vuruyor. Bayağı iyi. Bayağı iyi bu da. Basic ama daha birinci seviye. Evet. Magearna bu Magearna. Oo, ben bunu çok seviyorum. Bu Pokemon bayağı seviyorum ben. iki yüz onluk bayağı iyi, ben bunu seviyorum bayağı ben. Hop, bu ne? Altaria yüz onluk Stage bir, bu da iyi. Bunu da koyalım. Ve son kartım arkadaşlar. Siz yorumlara yazın ne çıkıyor. Son kartım. Ne geliyor? Ve V kart geldi iki yüzlük. Melly. Melly harika bir kart. Harika yine. Evet. Şu anda bayağı iyi kartlar çıktı. Bir tane trailer çıktı. Bayağı da aynısından çıktı. Hadi bakalım. Bayağı çıktı yani. Bakalım. bir iki üç dört beş. V-Star'da sayalım mı V-Kart? Evet, V-Kart sayılıyor. yedi. Ondan sonra Allah düşmesin. yedi değil mi? yedi sekiz dokuz on on bir on iki on üç on dört on dört sayalım bunu ya, aynısı. on dört. Evet, on dört tane V kart çıktı arkadaşlar. Tam on dört tane V kart. Bunlar da Stage iki, Stage bir ve Basic'ler. Bunlar da iyi bayağı. yüz onluk, iki yüzlük. En güçlüsünü böyle en güçlü ve en en güçlü üç tanesini hemen sayalım. Şöyle. En güçlü üç tanesini yaptım. Bunlardan bundan iki tane vardı. iki yüz yirmilik üçüncü sırada. İkinci sırada iki yüz seksenlik var. Luiga. Ve birinci sırada Rayquaza var. Rayquaza üç yüz yirmilik. Harika. Üçüncü sırada da Reg Regidrago var. Regidrago. İki tane iki yüz yirmilik. Ama farklı kartlar yine de. Evet, gördüğünüz gibi harika bir paket açılımı oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.